Merhaba, hoş geldiniz. <clears throat> Bugün sizlere söz verdiğim gibi neden erteliyoruz hayatımızda bazı şeyleri, yaşamımızda yapmak istediklerimizi yapamıyoruz. Bunları paylaşacağım sizinle. Soru gelmişti zaten ve o soru üzerinden de benim için soruya cevaben bir canlı yayın herkes için iyi olacağını düşündüm. Neden yaşamımızda bir takım şeyleri yapmak istediklerimizi erteliyoruz sorusuyla başlayalım. Şimdi aslında hayatımızda, yaşamımızda ertelediğimiz ne varsa, yani ileri atılan, ertelediğimiz, yapmak istediğimizi yapamadığımızı düşünüyorsak aslında bu bizim özelliklerimizden ve değerlerimizden dolayıdır. Her insan bu hayatta kendi doğası ve özellikleri gereği kendi değerleriyle yaşamaktadır. O yüzden bir başkalarının öğrettiği ve bir başkalarından gördüğünüz ezbere yaşamınız boyunca yaptığınız ama artık yapmak istemediğiniz şeyleri ve yapmak istediğinizde de ertelediğiniz şeyleri bugün değil yarın yapayım dediğinizde demek ki sizin özellikleriniz ve değerleriniz içerisinde olmadığının göstergesidir aslında. Sizin erteleme dediğiniz alanlar sizin yeterince değer vermediğiniz alanlardır aslında. Zihindeki koşullanmalar, ezberler, kalıplarla birçok yapmak istediğinizi erteleyebiliyorsunuz. Bizim önceliklerimiz nelerdir peki? Buna bakacak olursak ve oradaki değer ve özelliklerimizi gördüğümüzde zaten kendi değerlerimizin farkında olarak önceliğimiz kendi değerlerimiz olur ve sevdiğimiz, yapmak istediğimiz, sevdiğimiz şeyler olur. Dolayısıyla gerçekten de ben bu şeyi seviyor muyum? Gerçekten de yapmak istiyor muyum? Gerçekten de benim değerim midir? Benim özelliğim midir? Görmemiz gerekiyor. Benim sevdiğim bir şey değilse zaten ben onu ertelemek zorunda kalıyorum. Ve ertelediğim için de kendimi suçlamama gerek yok. Çünkü benim değerim olmadığı için ben onu ertelemiş oluyorum. Önceliklerimiz neyse, sadece ve sadece önceliklerimiz ve değer verdiklerimiz neyse o değerleri yaşıyor olmam beni daha çok mutlu eder. O yüzden belki de değer veriyorum dediğiniz birçok şeyi sizin önceliğiniz değildir, sizin değeriniz değildir. Bu nedenle de hani değer verdiğim şeyi aslında benim değer vermediğim olduğu için ertelemem söz konusudur. Örneğin mesela <clears throat> spor yapmak istiyorum. Veya da işte herhangi bir başka bir aktivite de olabilir. Sizin değeriniz olmadığı halde ama buna mecbur adım atarsınız. Ve dolayısıyla fit görünmek için, zayıf olmak için, işte sağlığınızın düzenini koruyabilmek için mecburi bir spor alanına geçiş yapmak istersiniz. Yani spor yapmak istersiniz. Ama bunu her zaman yapmaktan keyif almazsınız ve ertelersiniz. Belki de spor yapmak sizin değerlerinizin içerisinde değildir. Bunun için ayrıca plan, program, kendinize düzenli, disiplinli bir şekilde eğer ki sizin buna ihtiyacınız varsa, fiziki bir sağlık söz konusuysa mesela, bunun için belli bir zaman dilimi ayırıp özellikle yapmanız gerekecek. Ama ki bu değerinizin dışında bir şeyse bu sizi zorlayabilir. Bunun belli günlerini, programlarını ona göre ayarlayabilirsiniz ve kendinizi disipline edip o yolda ilerleyebilirsiniz. Veya da bir anne <clears throat> temizliğe çok düşkün, evde temizlik düzeni çok seviyor ama çocuğunun değerlerinin içerisinde böyle bir şey yoktur. O yüzden bazı sürtüşmeler, tartışmalar da buradan çıkabilir. Dikkat ederseniz önemsediğiniz, sevdiğiniz, değer verdiğimiz, bizim için önceliği olan hiçbir şey ertelemiyoruz. Mutlaka yapıyoruz onları. Yani sizin için neler kıymetliyse, neler önemliyse, değerliyse onu fark edip onları yaparsınız zaten. <clears throat> Yapmalıyım dediğiniz ancak yapamadığınız, ertelediğiniz ve hatta niyet edip yapamadığınız şeyler ise bu sizin önceliğiniz olmadığının göstergesidir, olmadığıdır. Erteleme aynı zamanda zihinde çok fazla kalıp koşullanma kayıtlar olduğu içindir. Ve eğer bir takım ezberlerle ilerliyorsanız, ilerlemeye çalışıyorsanız, malı mellileriniz varsa yapmalıyım, etmeliyim, olmalıdır gibi kendimizi zorluyorsak bu konuda, yani zihnimizdeki koşullarla, dış dünyanın kurallarıyla, ahlaki değerleriyle yaşamaya çalışıyorsak o zaman her zaman yapmak istediklerimizi erteleriz. Yapmak istediklerimizde bize özel değerlerimiz aslında. Yapmak istediğimiz, bizim için önemli olan, bizim Önceliğimiz olan sevdiğimiz şeyler aslında bizim değerlerimizdir. Bu değerler öz noktadan çıkar. Bunu içsel olarak fark ederiz. İstediğimizi, sevdiğimizi, yapmak istediğimizi, yaptığımızda keyif aldığımızı, yaptığımız o şeyi daha verimli yapabildiğimizi ve hiç ertelemediğimizi görebiliriz. Ve dolayısıyla sevdiğimiz şeyi yaptığımızda, yaptığımız şeyi sevdiğimizde böyle bir cümle var. <laughs> Çok da hoşuma gidiyor. O zaman değerlerimizle hizalı bir şekilde olduğumuz için daha mesela diyelim ki spor yapmayı seviyoruz. Yine oradan örnek vereceğim. Ve kısa bir süre içerisinde kilo da verebiliyoruz, sağlığımıza da kavuşabiliyoruz. Ve dolayısıyla şimdi bizim çalışmalarımızda da zihin çalışmasında özellikle ertelediğimiz şeyleri de yapmak için ne gerekiyorsa o oluyor zihin çalışmaları sonucunda. Koşullardan arındıkça, gerçekten kalben yaşadıkça, hiçbir şeyi ertelemeden bütün hedeflerimizi ulaşmayı başarıyoruz. Ertelemeleri zihin çalışmalarıyla ortadan kaldırıyoruz. Bundan özgürleşiyoruz. Bir de erteleme döngüsünü kırabilmek için bir öneride bulunacağım. Şöyle bir sabahları bakarsanız şimdi sevmediğiniz, yapmak istemediğiniz ne varsa, yani sizin değeriniz olmadığını anlayabilirsiniz burada. Sevmediğiniz bir şeyi, ertelediğiniz, hep ertelediğiniz o şeyi sabah kalktığınızda o yüksek enerjiyle kalkıyorsunuz zaten. Toplamışsınız gücünüzü. Sabah kalktığınızda ilk yapacağınız şey sevmediğiniz şeyler olsun. Veya da ertelediğiniz şeyler olsun. Ki sabah o enerjiyle yapmak daha kolay oluyor. Daha sonra sevdiklerinizi ondan sonraya bırakabilirsiniz. Yani sabah saatinden sonra yapacaklarınızı yapacaksınız. Öğlen, akşam saatlerinde de sevdiğinizi yaparsınız. Biraz önce dediğim gibi dikkat ederseniz sevdiğimiz bir şeyi ertelemiyoruz ve yapmaya gayret ediyoruz ve oluyor da zaten. Severek yapıyoruz. Gecenin bir yarısı da kalksak onu ertelemeden gerçekleştirmek istiyoruz. Varsa bu konuyla ilgili sorunuz ben cevaplayabilirim. Hoş geldiniz hepiniz bu arada.
Sorunuz var ise alayım. Bir saniye. Şöyle. Sevdiğimiz şeyleri yaptığımızda mutlu oluyoruz. Yapabildiğimize mutlu oluyoruz. Ortaya bir şey çıkarttığımıza mutlu oluyoruz. Merhaba, hoş bulduk. Başkası için dilediği kendim için çok erteliyorum. Evet, başkası için zaten yapıyorsak <laughs> yanlış şeyler yol alıyoruz. İnandığımız şeylerle yol alıyoruz. Evet, yani aslında içsel olarak bunu hakikatimizden, özümüzden baktığımız zaman gerçekten de benim sevdiğim bir şey mi yoksa zamanında annemin sevdiği bir şey mi de ben halen uygulamaya çalışıyorum ve bunu ya da bunu alışkanlık haline getirmişim ve her yaptığımda bundan huzursuz olabiliyorum. Ama ben kendi özümden, öz varlığımdan, benim özelliklerimden, benim değerlerimden ortaya çıkan neyse sevdiğim şey, başkası için değil kendim için yaptığım o güzel şey gerçekten de inanılmaz inandığımız şey yani. Güzel bir hale dönüşüyor. Aşkla yapılan şeyler denilebilir buna. Bir de aşksız yapılan denilir. Her şey aşkla yapılınca güzel oluyor. Yani sevgiyle yaptığımız şeyler güzel oluyor. Ama sevgiyle yapmadığımız bir şeylerde zorlanabiliyoruz. Zorluyoruz kendimizi. Bu da bizim titreşimimizi düşürebiliyor. O yüzden başka sorunuz varsa inandığımız şeylerle yol alıyoruz. Bu güzel bir cümle. Çünkü inanmadığımız bir şeyle zaten özleşemeyiz, bir olamayız. Bizim değildir, ondandır. Sorunuz varsa bununla ilgili başka sorularınız da olabilir. Çünkü bu sorular üzerinden zaten sizler için canlı yayınlar ve YouTube kanalımda da video çekimleri yapıyor olacağım. Peki, tamam. Teşekkür ederim geldiğiniz için. Benim bugünlük anlatacaklarım bu kadar. Zaten çok uzun anlatmak, çok alıngan birisiyim. Evet, zihninle çalışman gerekiyor Nebahat diye yazmış alınganlığın.
Kendinden dolayıdır. <laughs> Zihnin çalışması yapmamız gerekiyor mutlaka. Duygusal bir insanın yaşamdaki yeri aslında çok düşük. Yani titreşimi düşük oluyor bir kere. Yani kaderimizi nasıl yaşarız? Güzel. Güzel soru. Önce şöyle, çok alıngan birisiyim diyen arkadaşın şöyle söyleyeceğim. Bir kere zihninle çalışman gerekiyor. Bizimle birlikte bunu yapabilirsin. Bir de duygusal olan bir insanın yaşamında hiçbir şey istediği gibi olmaz. Çünkü sistem duygusallığı kabul eden ve seven bir sistem değil. Ve sistemimizde eğer devamlı bir duygusallık söz konusuyla mutlaka zihninizle çalışmanız gerekiyor. Çünkü bu yaşamınıza da yansıyor. Kaderimizi nasıl yaşarız? Kaderimizi şöyle yaşarız. Güzel soru. Teşekkür ederim. Kaderimizi <clears throat> aslında dün müydü? YouTube'da bir paylaşımda bulundum. O paylaşım aslında işaretleri anlamaktı. Ve işaretleri anlatırken onun içerisinde bu konuya da değindim. Aslında kaderimiz bizim hastalıklarımız veya da kaza veya da şok edici sorunlar ve diğer sıkıntılar değildir. Bizim kaderimiz özümüzdür ve hakikatimizdir. Biz hakikatimizle bir olduğumuzda, birleştiğimizde, kendimize geldiğimizde, yani işaretleri dikkate alıp kendimize geldiğimizde, kendimizi okumaya başladığımızda, kendi içimize döndüğümüzde, hakikatimizle bir olduğumuzda gerçek kaderimizi yaşıyoruz. Gerçek kaderimiz ise mükemmel ve muhteşemdir. Dolayısıyla kaderle ilgili de bir ara bir video paylaşımı yaparım. Oradan da onu dinleyebilirsiniz. Varsa başka bir sorunuz ve kaderimizi yaşamak için de ki öğrencilerim bunu yaşıyor. Ben de deneyimliyorum aynı zamanda. Nefes, zihin çalışması ve meditasyon bizi kendimize getirip kendimizle hizalanmamızı sağlıyor. Dengede kalmamızı sağlıyor. Bu dengede kalmamız zaten hakikatimizle bir olmamızdır. Dolayısıyla kaderimizi bu noktadan başlıyoruz yaşamaya. Şimdiye kadar olan bilinçaltı veya alt bilincin, sürüngen beynin yaşadığı bir durum kader olamaz, mümkün değildir. Teşekkür ederim sorular için. Soru soranları seviyorum aslında. <laughs> Çünkü soru sorduğunuzda daha kolay geliyor bana. Daha keyifli geliyor, öyle diyeyim. Kolay demeyeyim, daha keyifli oluyor. Sizin de Belki farkında olduğunuz ama çözemediğiniz bazı noktaları dokunmak istiyorum. Soru sorduğunuzda bunu yapıyorum sanki ve orada bir düğüm açılıyormuş gibi hissediyorum. Öyle bir sorularınızla gelirseniz sevinirim. Peki, teşekkür ediyorum. Sizlere iyi akşamlar diliyorum. Tekrar bir sonraki canlı yayınımda ve YouTube kanalımdaki videolarda buluşmak üzere. Kendinize dikkat edin.